Sayın değerli ve de çok kıymetli arkadaşlar, karşınızda borsanın alimi, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sekiz Temmuz iki bin yirmi bir Perşembe günü. Evet, yavaş yavaş haftayı kapatmaya doğru gidiyoruz. Bugün negatif bir kapanış aldık değerli arkadaşlar. Dünkü yayınımızda bahsettiğimiz, eğer yurt dışı eksi bir ve üzerinde bir kapanış, açılış veya kapanış almazsa biz de e, negatif olmayız demiştik ama ne yazık ki bugünkü düşüşümüzün yüksek e, kısmı e, yurt dışı, özellikle A B D ve Almanya piyasalarından kaynaklandı. E, yapacak bir şey yok değerli arkadaşlar. Küresel piyasalardaki satış her zaman bizim gibi ülkeleri etkiler. Bizdeki satışlar da bazen onları etkiliyor. <clears throat> E, bunu da bilmek lazım. Sonuçta yatırımcı e, yurt, yurt dışında, yani küresel anlamda e, aynı mantıkla hareket ediyor. Bugün e, yatay bir açılış almıştık fakat e, biraz eksi yatay bir açılış almıştık. Fakat daha sonra gördüğünüz gibi e, bizi gün boyu kırmızı mumlar karşıladı. Hiçbir şekilde tepki veremedik. Şurada biraz stabil kalmaya çalıştık ama yine saat dört buçuktan sonra e, A B D piyasalarının açılışından <clears throat> özür dilerim, hemen sonra değerli arkadaşlar biz de e, biraz daha aşağı gelmiş olduk. Tabii onlar yaklaşık bir buçuk iki civarında bir düşüş yaşadılar. Biz eksi bir yirmi yedi civarında kaldık. Ee, yani bu, buna sevinecek halimiz yok tabii. Çünkü zaten biz ucuzuz. Zaten çok aşağıda bizim piyasamız. Biraz daha aşağı gelmiş oldu. Ama e, moralleri bozmak yok değerli arkadaşlar. E, yeşil trend çizgimizden biraz daha uzaklaştık. bin dört yüz sekizlere kadar yükseldi orası. Ama e, ilk hedef bu önümüzdeki grafiğimiz, biliyorsunuz hafta içi baktığımız saatlik grafik. Yapacağımız, e, geçmemiz gereken ilk direncimiz saatlik ortalamasına değmesi değerli arkadaşlar. O da bugün şu saat itibariyle bin üç yüz seksen dört nokta kırktan geçiyor. Yani yarınki ilk hedefimiz değerli arkadaşlar bizim bin üç yüz seksen dört, bin üç yüz seksen beş şu bölgeye değmek ve bunun üzerine atmak olmalı. Ee, yarın için negatif değilim. <clears throat> Yani e, umarım yurt dışı borsalarında satışlar derinleşmez. Onlarda beklenti vardı çünkü biliyorsunuz satış olacak diye. E, ve biz buradan bir tepki verip yukarı doğru çıkarız. Aksi takdirde yine şu kırmızı çizgi bizi destek olarak karşılıyor. Evet, yarın için rakamları verecek olursak desteğimiz bin üç yüz altmış altı bin üç yüz altmış yedi bölgesinden geçiyor değerli arkadaşlar. E, direnç olarak ise saatlik ortalamamız bin üç yüz seksen beş. Bize direnç bin üç yüz seksen beşin üstünde kapatırsak e, biraz daha pozitif oluruz önümüzdeki hafta için. Yarın haftanın son günü olduğu için yine bir risk taşıyor. E, bunu da belirtmiş olalım. E, tabii Tobo'dan vazgeçmedik değerli arkadaşlar. Sanki biraz daha şekilleniyor gibi, artık buradan alacağız omuzu. E, ve bizi bin dört yüz otuzlara, bin dört yüz kırklara kadar taşımasını bekleyeceğiz. Artık bakalım nasıl olacak. Yine dediğim gibi umudumuzu kaybetmiyoruz. Ee, Tahtalar çok ucuz. E, hisselerin birçoğu e, neredeyse e, endeksin bin yüz bin iki yüzlü fiyatlarında. Dolayısıyla endeks şu anda bin üç yüz e, işte yetmişlerde, bin üç yüz seksenlerde çok yükseğiz, bin iki yüzlere, bin yüzlere inmemiz gerekiyor gibi e, spekülasyonlara lütfen prim vermeyin arkadaşlar. Tahtalar çok ucuz. Biz iki sıfır atıldıktan sonra, endekste iki sıfır atıldıktan sonra biliyorsunuz e, hedefimiz daha da yukarılar olmalı. Yani ben bu yılın sonuna kadar e, bin sekiz yüz, bin dokuz yüz hatta iki binleri göreceğimizi düşünüyorum yatırım tavsiyesi olmadan. Evet değerli arkadaşlar, beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kısa bir endeks yorum yaptık her gün olduğu gibi. Ee, söylediklerim kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Lütfen kanal, kanalıma abone olun, bildirimleri açın ve videolarımı beğenin. Ee, herkese bol kazançlar.